Elektrik enerjisi ve elektriksel güç. Bir üreteç kapalı bir devrede oluşan Q yüküne W kadar enerji vermiş olsun. Üreticinin birim yüke verdiği enerjiye elektromotor kuvvet denir. O halde W enerji, Q yük ve potansiyel. Enerji denklemimiz Q çarpı V'dir. Burada Q'ya I çarpı T değerini yazarsak V çarpı I çarpı T değerini elde ederiz. I çarpı T çarpı V olur. Ayrıca V değerine I çarpı R'yi yazarsak o zaman iş denklemimiz I kare çarpı R çarpı T olur. Burada W, R direncinden I akımı geçtiğinde T sürede açığa çıkan elektrik enerjisidir. Bu enerji direnç üzerinde ısı enerjisine dönüşür. Elektrik devrelerinde bir devre elemanının birim zamanda harcadığı enerjiye güç denir. Güç birimi watt'tır. P ile gösterilir. Güç, harcanan enerji bölü zamandır. P eşittir W bölü T'dir. Watt, joule bölü saniyedir. Yani gücün birimi watt, işin birimi joule, enerjinin birimi, zamanın birimi saniye şeklinde. bir kilowatt bin watt'tır. Güç denklemi P eşittir W bölü T'dir. Burada W'nin yerine kare çarpı R çarpı T yazdığımızda T'ler gider ve üç tane güç denklemlerinden bir tanesini P eşittir I kare çarpı R'yi buluruz. Burada gerekli dönüşümleri yaparsak I kare çarpı R'yi bulduk. V kare bölü R ve V çarpı I denklemlerini de güç denklemi olarak bulabiliriz. Burada iş denklemini ve potansiyel denklemini kullanarak. Örnek vermek gerekirse şekildeki devre parçasında üreticinin iç direnci önemsizdir. Buna göre direnç üzerinde iki saniyede açığa çıkan enerji kaç jüldür? Şimdi burada verilen potansiyel ve direnç değerleri olduğu için kullanmamız gereken iş denklemimiz zamanı da vermiş. V kare bölü R çarpı T denklemini kullanacağız. Buradan W, V kare bölü R çarpı T denkleminde V'nin yerine yirmi voltu yazarsak, R'nin yerine de beş ohm'u yazdığımızda zamanı da iki saniye verdiği için buradan yirminin karesi çarpı iki bölü beşten açığa çıkan enerji yüz altmış joule olarak bulunur.
Bir başka örnek verirsek, şekildeki devre parçasından yedi amper şiddetinde elektrik akımı geçmektedir. Buna göre R bir direncinin gücünün R iki direncinin gücüne oranı P bir bölü P iki kaçtır? R bir direncinin potansiyeli R iki ve R üç dirençlerinin potansiyelleri toplamına eşittir. Buradan gelen akım ikiye ayrılacak, biri üstten, biri alttan gidecek şekilde. Sonra ikisi tekrar birleşecek. Burada yedi amper, burada yedi amper olarak birleşecek. Burada iki ohmluk R üç dirençleri eşdeğer direnç olarak seri bağlı olduğundan toplanır. Buradaki P eşittir I kare çarpı R denklemini kullanırsak üstten geçen akım dört amper olur. Alttan geçen akım üç amper olacak. Şimdi akım değerlerini biliyoruz. I bir dört amper, I iki üç amper olarak geçiyor. P birin dördün karesi çarpı üç ile P ikinin ise direnç değeri iki, akım değeri üç olduğu için gerekli işlemleri yaptığımızda P bir bölü P iki sekiz bölü üç bulunur.